Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuna daha karşınızdayız. Bugün sizlerle yorumlardan gelen şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Bir tane arkadaşımız demiş ki en yüksek kupalı karakterinle elmas kapmaca gir demiş ve hemen bunu yapıyoruz. Sorting and Stars. Kupamız büyük ihtimal düşecek. Zaten bunu bin kupa yapmaya uğraştım ben ama büyük ihtimal artık bin kupa yapmaya uğraşmayacağım. Dynamike tabii ki. Alan çok açık. Yani kazanma ihtimalimiz pek olduğunu sanmıyorum. Oo, Zeus Brock ucuzlamış. Ha, Brock'un kostümü var ya. Hemen maça geçelim arkadaşlar. Şöyle hangi kostüm istersiniz? Noel Baba. Evet. Yenildiğimizin göstergesidir. Karşı karakterler full uzak menzil ve bizde bir Edgar bir de ben varım. Çok zor bir harita. Sevilmekten bir şans. Brock'u öldürürsen. Al sana bombaya. Koş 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 koş. Talih. O öldür öldür. Aferin. Edgar yürü be. Biri orada ne yaptı abi? Biri o bomb şeyleri kaptı. Yok arkadaşlar ya. Bu maçı biz başını alırız ya. Başını alırız. Başı. Lan lan. Lan lan tezgah bu. Tezgah. Karakterlerin hepsi uzak menzil karşıdakiler ve alan çok açık. Şu aksesuarım tutsa var ya. X altı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı bekliyorum. Yazın ve ben de yapayım. Hadi bakalım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.